Abdurrahman Boztaş. O fırıldak değil. Adana bağımsız, bağlantısız milletvekili adayımız geliyor. Abdurrahman Boztaş. Bu tekere çomak sokmayın. Biz fırıldak değiliz.
Biz fırıldak değiliz.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Bu tekere çomak sokmayın. O fırıldak değil. Abdurrahman Boztaş.
Biz fırıldak değiliz.
Bağımsız, bağlantısız milletvekilimiz adayımız geliyor. Abdurrahman Boztaş.
Bakma öyle.
Temiz toplum, temiz siyaset, biz fırıldak değiliz.
Ben feleğin şu çarkına çomak sokarım. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
E, iki bin dörtte Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bağımsız olarak girdim. Biz fırıldak değiliz, bu tekere çomak sokmayın dedim. Türk siyasetinde bir damgayı vurdum. Aile baskısından, çevre baskısından.